İlmi seyahat başlıyor.
Beşinci bölümüyle ilmi seyahat yolculuğumuza hoş geldiniz. Napolyon Bonaparte'ın dediği gibi, dünya bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Fransız yazar ve politikacı Alphonse de Lamartine, dünyaya bir kerecik bakmak zorundaysanız İstanbul'a bakın der. Bugün dünyanın incisi İstanbul, İstanbul'un incisi Ayasofya'ya konuğuz.
Ayasofya Kebir Camii. Ayasofya, on beş asırlık ömrüyle çağları kıskandıran yapı. Bugün günümüze ulaşan Ayasofya, aynı yerde yapılmış iki mabedden sonra üçüncü yapı olarak inşa edilmiştir ve günümüze kadar gelmiştir. Şimdi Ayasofya'nın tarihine kısaca değinelim. Roma İmparatorluğu. Efsaneye göre Roma, milattan önce yirmi yedi Nisan yedi yüz elli üç tarihinde Truva Prensi Aeneas'ın torunları olan Romulus ve Remus adlı ikiz kardeşler tarafından kuruldu. Çok tanrılı dini inanışı olan Roma İmparatorluğu, İsa Aleyhisselam'ın doğumu ile yeni bir döneme girdi. İsa Aleyhisselam'a inananlar zulme uğruyor, yeni dinin yayılması engellenmeye çalışılıyordu. Yaklaşık üç asırlık zulüm döneminden sonra birinci Konstantin, Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı kabul eden ilk imparatoru oldu. Ayasofya Camii'nin bulunduğu yerde bir Artemis tapınağı vardı. birinci Konstantin onu yıktırıp yerine bir kilise inşa etmek istedi fakat kilisenin bitimini göremedi. Oğlu ikinci Konstantin, İstanbul'un yedi tepesinden birincisi üzerinde ahşap çatılı bir bazilika olarak inşa edilen ve o dönemde Büyük Kilise ismiyle anılan mabedi üç yüz altmış yılında açtı. dört yüz dört yılında başlayan isyanda çıkan bir yangın neticesinde büyük ölçüde harap olan bu yapıdan günümüze ulaşan bir kalıntı bulunmamaktadır. İkinci Ayasofya, İmparator ikinci Theodosius tarafından birincisinin üzerine inşa ettirilmiş ve dört yüz on beş yılında ibadete açılmıştır. beş yüz otuz iki yılında İmparator Justinian aleyhinde çıkan Nika ayaklanmasında Ayasofya, isyancılar tarafından yakılıp yıkılmıştır. Kanlı şekilde bastırılan isyanda otuz bin kişinin katledildiği zannedilmektedir. Nihayet günümüze kadar ulaşacak olan Ayasofya, birinci Justinianus tarafından beş yüz otuz iki ila beş yüz otuz yedi yılları arasında İstanbul'un tarihi yarımadasındaki eski şehir merkezine inşa ettirilmiştir. Ayasofya'nın inşa edilmesi.
Bir Roma imparatoru dünyanın en büyük mabedini yaptırmaya karar verir. Bu öyle bir mabet olacaktır ki, o gün dünyanın en büyüğü olan Süleyman Tapınağı'ndan daha büyük ve görkemli olacaktır. İmparator Justinianus bu kilisenin yapımı için Tralleisli geometrici Anthemios ve Platon Akademisi yöneticisi Isidoros'u vazifelendirmiş, onlara beş yıl mühlet vermiştir.
Antianus ve Isidoros, imparatorun ne istediğinin farkındaydılar. Bu, o zamanın şartlarında neredeyse imkansız bir şeydi. Üstelik böylesi devasa bir yapının beş yılda yapılacak olması, imkansızı daha imkansız kılmaktaydı. Fakat bunu imparatora anlatamıyorlardı. Bu imkansız görünen projeyi reddetmek gibi bir lüksleri de yoktu üstelik. Bunu reddetmek sadece itibar kaybı değil, daha fazlasını kaybetmek demek.
Şubat beş yüz otuz iki yılında imparatorluğun en büyük şantiyesi kurulur. yüz ustabaşı ve on bin işçiyle artık inşaat başlamaya hazırdır.
Bir rivayete göre İmparator Justinian binanın temelleri atılırken binanın şantiyesine bir rahip getirtir. Markitos adındaki rahip dört yüz elli beş yaşındadır. Mabetin inşaatı bu rahibin dediği gün ve saatte başlar. İnşa edildiğinden beri var olan tılsım ve bilimin savaşı Ayasofya'da başlamıştır. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi dahil yedi üzerinde sekiz büyük deprem atlatan Ayasofya, acaba gerçekten tılsımla mı yoksa bilimsel verilerle mi ayakta kalmıştı?
On binlerce tonluk malzemeyi bulmak zordu ve hemen işe başlandı. Isidoros ile Anthemios, yeni sütunları yeniden hazırlamanın zor ve zamanın kısıtlı olduğunu bildikleri için sütunları yirmi farklı coğrafyadan temin ettirdiler. Malzemeler toplanırken proje çizimi de başlamıştı. Ayrıca tarihte bir ilk olan büyük kubbeyi iki yarım kubbe üzerine inşa etme fikri imparatorun istediği büyüklüğü verecekti. Çeşitli bölgelerden, eski katedral ya da tapınaklardan getirilmiş, kırk tanesi zemin, altmış yedi tanesi üst kısımda olacak şekilde toplam yüz yedi sütunun boy standartı yoktur. İnşaat dört taşıyıcı kolon ile başlar. Bu taşıyıcı kolonlar payanda ile desteklenir. Her kolon bir diğerine otuz bir metre çapındaki kemer ile bağlanır. Kubbe kasnağına kadar kırk iki metre yüksekliğe ulaşacak olan yapının taş ve tuğlaları ile ilgili çalışmalar başlar. Ağırlığı çok fazla olacak kubbe ve bina için en uygun tuğla Rodos'ta ürettirilmiştir. Bu tuğla diğerlerinden on iki kat daha hafiftir. Roma'nın devasa mimariler inşa etmesinin sırrı, Kozonula denilen volkan tüfü, İstanbul'da ulaşılabilecek bir şey değildi.
Bu sebeple mimarlarımız Isidoros ile Anthemios yeni bir harç yaptılar. Kum, kireç ve tuğla tozunu karıştırarak kalsiyum silikat oluşturdular. Kalsiyum silikat, harç içinde oluşan çatlakları kendi kendine onarma özelliğine sahipti. Bina yükselmiş, tamamlanacak sadece kubbe kısmı kalmıştı fakat sürede dolmak üzereydi. otuz bir buçuk metre çapındaki iki tonluk dev kubbe, kemerlerin daralan kısımlarına yüklenemeyecek kadar ağır bir yüktü. İşte burada bandontifler denilen üçgenimsi yüzeyler kullanıldı. İlk defa kullanılan bandontifler büyük buluştu. Ama yetersizdi. Ayasofya'nın aceleye getirilmesi sonucu dördüncü yılın sonuna doğru çeşitli aksaklıklar kendini göstermeye başlamıştı. Kubbenin ağırlığı ile sütunlar yamulmaya başlamıştı. Bu sebeple bina yanlardan tahkim edildi. yirmi yedi Aralık beş yüz otuz yedi'de büyük bir şenlik ile Ayasofya açıldı. İmparator Justinianus adeta büyülendi ve "Ey Süleyman, seni yendim" sözüyle övüncünü dile getirdi. Mabet tamam olmuş ve ismi Hagia Sophia konulmuştur. Yani kutsal bilgelik. Ayasofya aceleye getirildiği için şimdilik üstü kapatılan, sırlarını mimarlarımız Isidoros ile Anthemios'un bildiği bir gerçek vardı. Kubbede ağırlıktan kaynaklı kayma vardı ve bu kubbe mutlaka çökecekti. dört Aralık beş yüz elli yedi yılında bir deprem oldu ve kubbe göçtü. Bu tarihte mimarlar ölmüştü ve imparatorun hışmından kurtulmuşlardı. İmparator çok öfkeliydi. Mimar Isidoros'un yeğeni genç Isidoros çağrılır ve bu kubbeyi yapma işi ona verilir. Genç mimar kubbeyi incelediğinde kubbede çatlaklar gördü. Ve kubbenin oturduğu kasnağın dairesel olmadığını fark etti. Kubbe kasnakları elips şekli aldırılır ve kubbe yedi metre daha yükseltilerek çatlakları önlemek amacıyla pencereler açılır. Yeni bina eskisine oranla yedi metre daha yüksektir. Tepesinde kırk adet pencere açılarak daha aydınlık bir ortam oluşmuştur. Genç mimarın beş yılda tamir ettiği mabet bin beş yüz yıldır hala ayaktadır. Fetih ve sonrası. İstanbul'un fethiyle Fatih Sultan Mehmet Han, Ayasofya'yı camiye çevirdi. dokuz yüz on altı yıl sonra dünyanın en büyük mabedi artık camiydi. Fatih Sultan Mehmet, Ayasofya'ya ilk minareyi yaptırdı. Oğlu ikinci Bayezid diğer minareyi yaptırdı. Diğer iki minare ise Sultan ikinci Selim tarafından Mimar Sinan'a yaptırıldı. Kanuni Sultan Süleyman, fethettiği Macaristan'dan iki dev kandil getirdi ve mihrabın iki yanına koydurdu. Sultan birinci Mahmud, kütüphane yaptırdı.
Kütüphanenin kapı tokmağında Ya Fettah yazılıdır. Anlamı açan demektir. Esmaül Hüsna isimlerinden olan Ya Fettah gönlümüzü ilme aç demektir. Sultan Abdülmecid kapsamlı restorasyon yaptırır. İtalyan Fossati kardeşlere verilir restorasyon ihalesi. İzzet Efendi tarafından ıhlamur ağacından yapılan yedi buçuk metre çapındaki levhalar yerden on üç metre yüksekliğe asılmıştır. Yine Mustafa İzzet Efendi, kubbede bulunan Nur Suresi otuz beşinci ayeti hat sanatı ile yazmıştır. Meal ile Allah göklerin ve yerin nurudur yazmaktadır. Cumhuriyetin kurulmasıyla yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte Ayasofya'nın müze olması kararı imzalanır. bir Şubat bin dokuz yüz otuz beşte resmi olarak müze olur. bin dokuz yüz doksan altıda Dünya Anıtlar İzleme Listesi'ne ve UNESCO Dünya Mirası Listesi'ne alınır. seksen altı yıl boyunca müze olarak hizmet veren Ayasofya, Ayasofya Kebir Cami Şerifi ismiyle kılınan Cuma namazı ile yirmi dört Temmuz iki bin yirmi tarihinde resmen ibadete açıldı. O günden beri cami olarak vazifesine devam etmektedir. Ayasofya doksan altı metreye altmış altı metre dikdörtgen ana yapının içine dev bir haç şeklinde inşa edilir. yedi bin beş yüz metrekarelik iç alanı ile dev bir yolcu uçağını içine alabilecek büyüklüktedir. otuz bir buçuk metre çapındaki dev kubbe yerden elli altı metre yüksekliktedir. Bu on sekiz katlı binadan daha yüksektir. İki katlı yapının yükünü yirmi dört metre yüksekliğinde dört ana taşıyıcı kolon ve toplam yüz yedi sütun taşıyor. Bu sütunların üzerine toplam sekiz Eyfel Kulesi'nden daha fazla yük biniyor. Buna rağmen bin beş yüz yıldır ayakta kalmayı başarmış bir yapıdır Ayasofya.
Ayasofya-ı Kebir Camii, tarihin en büyük istilasına, bir dinin parçalanmasına ve bir çağın kapanışına şahitlik etmiştir. O, bir fethin sembolü olmuştur. Ayasofya-ı Kebir Camii adeta bizim bir parçamız olmuş, her haliyle bize varlığını hissettirmiştir. Tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.